Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çift hesaplaşmayla birlikteyim. Kulüple modumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazırımızı verdik. Şimdi şöyle beklemeye alalım. Evet arkadaşlar, başladık şimdi. Şöyle bir ters çevirelim de. Tamam. Şimdi şuradan şunu aldık abi. Bu arada Albay Raf'ı aldık ama Albay Raf da bu bölümde etkili olur mu? Tomar var şurada, Tomar'a doğru ama olmadı. Hemen şöyle bir kendimize kalkan elde ettik ama bu işe yaramadı ya. Gel Kayra buraya. Kayra'yı almamız gerek. Öldürdü. <laughs> Öldürdü ya. 5. olduk ya. İnanılmaz ya. Abi bir izleyelim bakalım kim ne yapmış. Kim ne yapmış? Noob Yusuf Noob'muş. Muhammed Kaplan var. Facia var. Facia gitti. Facia gitti. Kayra Ali'ye bak. 10 tane yükü var. Wow. Enes Pro 2. 3 yükü var onun da. O GS Aslan'ı yine 10 yüklü. Tebrik ediyorum onu da. Kayra Ali ile birlikte. 5 kişi bu arada izliyormuş. Kimler izliyor acaba? Şöyle bir alalım. Oo, GS Aslanı gerçekten iyi oynuyor burada. Ama bakalım 17 yükü var, 18 yükü var. Eğer facia alabilecek mi? B burada belki yüksek vurabilir. Ama zor görünüyor. Buraya yakmaya çalıştı ama yakamadı. <laughs> Amber'le birlikte. Abi bakalım. Abi facia gitti, facia gitti. Kayra Ali aldı onu. Şurada Enes Pro ne yapacak bakalım. O da artık herhalde bitti aynen. Şimdi hemen ikinci oyunumuza doğru geçiş yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci bir oyunla birlikteyim. Şu anda GS Aslanı ile birlikte oynuyoruz. Bakalım ne yapacağız. Spike aldım. Abi ne yaptın Spike? Burada Amber bir şeyler bıraktı altından ama. Abi hemen daldık ama ortaya. Niye daldık bilmiyorum ya. Abi burada direkt bana doğru dalıyorlar. Beni delmeyin lan. Oo, burada arkadaş olalım dedi ama yaktı hemen. Yaktın beni. Gel lan buraya. <laughs> Byron var burada da. Aa, bizim adam öldü. Bak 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 bak. Yanıma doğru geliyor. Burada beni yakacak sanırım ya Amber. Allah kaç. Kaç burada, Tomar var, Tomar var. Kaç kaç kaç. Abi ya öldük ya. Oradan kaçamadık ve öldük. Şöyle bir bakalım. Samet Pro iyi izliyoruz şu anda. Ve facia mı? Facia Samet Pro'yu aldı. Muhammed Kaplan ne yapacak? 6 yükü var. Spike oynuyormuş. Noob Yusuf'la birlikte. Oo, facia bir tanesini daha aldı. Enes Pro 2.
Sosijopi burada ne yapıyormuş bakalım. Tek başına orada. Amber'le birlikte. Şu anda birer tane... Aa, Sosijopi'nin adamı yok herhalde. Şu anda evet gülüyor. Enes Pro 7 tane varmış onun da. Bakalım Facia. Bence Facia Enes Pro ikilisi şu anda favori gibi gözüküyor birincilik için. Bakalım kim kazanacak. Bu arada ne oluyor burada? Noob Yusuf 3 yükü oldu. Facia'nın 8 yükü oldu. Sosijopi bekliyor. <laughs> Pusuda bekliyor Sosijopi. Şuraya bir bakalım. Noob Yusuf ne yapmış? Abi bayağı iyi spor maçları gibi oldu. <laughs> Çok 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 uzun sürdü. Ve yine Kayra Ali yine gitti. Abi burada yakıyor, faciayı yaktı Sosijopi. Ve facianın bir canı kaldı. Bir can. Sadece bir can. Değilse bitecek. Faciayı izliyoruz. Faciayı izliyoruz. Facia kazandı orada. Facia gitti. Facia gitti. Facia gitti. 8 yüklü. Ooo, Sosijopi. Abi inanılmaz. Güzel bir maçtı. Gerçekten inanılmaz, tebrik ediyorum. Yani Sosijopi'nin karşısındaki Kayra Ali ile oynayacağım. Çünkü onların takımı birinci oldu. Şimdi duralım. Evet arkadaşlar, şimdi 3. oyunda birlikteyim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Şuradaki hemen. Bu arada Penny'yi aldım ben de. Penny ile bu bölümde en az bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Bakalım yapabileceğiz mi? Şöyle Kayra Ali ile birlikte oynuyoruz. Kayra Ali'ye buradan selamlar olsun. Hemen şöyle Penny'nin sembolünü yapalım. İç içe girelim de beni görmesinler. Olmadı. Şurada birisi var mı acaba? Şöyle bir bakacağım. Oo! GS Aslan'ı aldı orada Kayra Ali. Şuraya doğru ben gideceğim. Gel Enes Pro'cum. Boşa gitti bu arada. Vallahi boşa gitti. Abi Kayra Ali öleceksin kanka, gitme. Noob Yusufcuğum. Şuradan Muhammed Ali, Muhammed Kaptan. Muhammed Ali kim ya? Mortis var, Mortis. Şöyle bir. Abi bizim adam öldü ya. Bizim adam öldü. İnşallah beni bulmazlar. Adam doğana kadar beni bulmamaları gerekiyor. Hala 5 takım var. Hala 5 takım var. Bakalım. 4'e düştü takım. Noob Yusuf gitti. Beni görme, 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 görme. Bak bak sinirlendi. <laughs> Sinirlendi. Gelme buraya, gelme. Abi alalım şunu. Şöyle bir almamız gerekiyor ama seni. Ama seni almamız gerekiyor. Ay, ooo, aldı ama bizim adam öldü. Ah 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 ah. Çok kötü oldu bu ya. Sandy gitti. Facia doğmuş, yeniden doğmuş. Ben burada 10 yüklü bir adam var. Hadi 5 saniye dayanabilirsem çok tatlı olacak. Tamam, 1 saniyemiz var. İyi, iyi kurtardık. Vallahi iyi kurtardık. Öldüm çünkü. Kayra Ali, Kayra Ali'yi izliyoruz. Kayra Ali birisini aldı ama ne yazık ki, ne yazık ki, ne yazık ki. Sandy'yi alamadı. Tebrik ediyoruz yine de arkadaşımızı. Şöyle bir izleyelim. Bakalım. Ben de Sandy'yi alacağım ya bir dahaki sefere. Sosijopi ile İsa Pro var. İsa Pro darladı Sosijopi'yi ama İsa Pro. Adam proluğunu gösterdi ve İsa Pro'yu tebrik ediyoruz. Şimdi İsa Pro ile birlikte oynayacağım. Şöyle alalım diğer arkadaşımızı da. Şimdi beklemeye koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi yine başladık. Bakalım ne yapacağız. Nani'yi aldım bunda. İnşallah Nani ile iyi bir şeyler yapabiliriz. Bizim adam da hangi Sandy'yi aldı ya. İki yük var ya. İki yükle işe yarar ya Nani. Nani Reis'e selamlar olsun. Şu anki yerimiz iyi aslında da abi öleceksin. Sosi almak istiyor. Sosi istediği yere <laughs> vuruyor İsa Pro'yu. <laughs> İsa ne yapıyorsun kanki? İsa kaçamadık. Kaçamadık. Lan lan lan. Lan iyi tutturdum ama. Oo, <laughs> boşa gitti. <laughs> Güzel güzel güzel. Aa vurdu. Abi vurdu, nasıl vuruyorsun? <laughs> Hayır, vuruyordu yine. <laughs> Hayır ya. Aa vuruyordu. <laughs> Aa, vuruyor, vurdu. Vurdu. Hayır, ölmek üzereyim. <laughs> Burada av gibi bekliyorum şu anda. Burak'a saldırayım da Burak'ı alırım belki ya. Aldım. <laughs> Aldım da öldüm. Hayır hayır hayır. Edgar geldi. Edgar. Edgar, seni sevmiyorum. Rakip olarak seni sevmiyorum Edgar. Gerçekten rakip olarak sevmiyorum Edgar'ı. Ve yine yenildik. İnanılmaz ya. Edgar rakip olarak gerçekten sevmiyorum. Çok sinir bozucu bir karakter abi ya. Sosi ile ooo, facia ikilisi bakalım. Facia Enes Pro. Oo, GS Aslanı gitti. Sosi kaldı. Oo, facia. Enes Pro. Enes Pro'nun canı kalmadı. Ve facia Enes Pro ikilisi. Enes Pro ile bir oynama vaktimiz gelmedi mi arkadaşlar? Şimdi durduralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son oyunla birlikteyim arkadaşlar. Şimdi Abi kimle oynuyoruz? Enes 2 Pro ile oynuyoruz. Hadi bakalım. Şöyle bir kupamızı gösterelim. Birinci olacağız bugün Edgar'layız çünkü. Oo. Edgar. Ne yapacak? Nani'yi aldım bu arada. Sosi geldi. Sosi'yi almamız gerekiyor. Sosi'yi alabilir miyim? Lütfen alayım ya. Abi inanılmaz ya. Çıldırdım adeta ya. Bu Edgar'dan çektiklerim nedir abi ya? Bu Edgar'dan ne çekiyorum abi ya? Şuna bir bakalım ya. Abi inanılmaz ya. Bir anda gidiyor abi ya. Sürekli bana saldırıyorlar arkadaşlar ya. Böyle şey mi olur ya? Daha böyle Noob Yusuf'a bak, 7 tane yükü var. Noob Yusuf'a bak ya. Sosi nerede Sosi? Sosi burada mı beni öldüren o? Abi gitmiş ki. Tamam. Kim alıyor bakalım? Leon Facia mı? Facia İsa Pro ikilisi. Bakalım Leon Pro. Oo, aldılar. Yüksüz adam. Abi inanılmaz ya. İnanılmaz. Gerçekten çok iyi oynadı Facia. Ve inanılmaz bir galibiyet aldı. Tebrik ediyoruz arkadaşımızı. Evet arkadaşlar, kulübümüzü tanıtalım. Tahsinson TV, sizler de katılabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.